Evet arkadaşlar, Hazarland Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün yine hayat kısa oynuyoruz Muhittin abiyle birlikte. Bakalım Muhittin abiyle yeni maceralarımız nasıl geçecek? Videomuza başlamadan önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beraber büyüyeceğiz, beraber eğleneceğiz. Her zaman her şeyi beraber yapacağız.
Belki beni dışarıdan bile görürsünüz.
Ee, geçen bölümde sekizinci seviyede kalmıştık. sekizinci seviyeyi bitirdik. dokuza geçtik Muhittin abiyle birlikte. Muhittin... Ama nasıl geçtik? Ama nasıl geçtik? Allah'ım yarabbim, Muhittin abi her tarafını parçalata parçalata sekizinci seviyeyi bitirdik sonunda. Şimdi dokuzuncu seviyeye geçiyoruz. Bakalım dokuzuncu seviyeden sonraki maceralarımız nasıl olacak? Haydi hep beraber geçelim. Başlıyoruz. Seviye dokuz başladık.
Bak bir mayın koymuşlar ve buna koymuşlar.
Amanin kanka bizi tam sıkıştıracaklar. Çok güzel. Yıldızımızı da aldık. Sandalyemiz bizi korudu.
Ama sen
Kanka dikkat. Abo çok tehlikeli ha. Yıldızımız, ikinci yıldızımızı da aldık Muhittin abiyle birlikte. Muhittin abi bacağı bıraktı Muhittin abi. Yapma Muhittin abi. Nasıl gideceksin, bunu nasıl bitireceksin şimdi? <laughs> Şimdi ayağa kalk bakalım. Hadi bakalım. Nasıl kalkacak bakalım. Kalkabilir mi kanka? Aa, bodoslama girdi.
bak babam maalesef çaremiz yoktu.
Muhittin. Buralar senin için artık çocuk oyuncağıdır herhalde Muhittin amca. Eğil Muhittin amca. Oo, göğsüne, boğazına ok yedi.
Ok, ok yağmuruna uğradı.
Evet.
Ulan normalde ölmesi lazım değil miydi?
Of.
Ben bu Muhittin amcada bir şey var değil mi? Ölüyor ölüyor yaş.
Aa! Karnımızı yardı.
Ba, ba ölüyor ölüyor geri yaşıyor yani.
Ulan Muhittin. Ne yapacağız biz Muhittin'i ya? Hadi Muhittin. Muhittin bombaya bastı. Muhittin mayına bastı. Hadi Muhittin amca. Bak buralar artık senin. O ne la?
Ba, Uh-oh.
Ona ne oldu?
E, o da hiçbir şey yoktu.
Bir daha yapalım mı? Oyunun bug'ı mı orası yoksa? Oo! Yapamadan pert. Hadi Muhittin bak.
Şu
Kanka şuna bir bakalım. Bir daha vur bakalım kafanı. Nasıl vurdun? Orada mı acaba? Orada bir, bir şeylik var ama.
ne biliyor musun? Ben kesin aya, ayağı bombaya çarptı, biz görmedik.
Bomba değil de sanki sivri yere mi vurdu kafasını? Artık orayı bir daha bakarız.
Böyle geçiyor ya sayfa.
Evet. Burada zıplamak lazım. Aa, güzel güzel taktik. Güzel kanka, güzel. Hazar güzel bir taktik buldu.
Çat. Bak muhittin bu bak gene aynısını yaptı. Bura, bu ne? Burası ne la? Muhittin çeken mıknatıs gibi bir şey sanki. Muhittin mıknatısı.
<laughs>
Ulan Muhittin. Kafasını gözünü bu yere vura vura var ya. Bak. Burası bir de değişik değişik yürüyor Muhittin abi ya. Muhittin bak, bak sana bir şey diyeyim. Burası çok tehlikeli. Burada yani hızlı geçmen lazım. Bak seni var ya yoksa zırhlıkını çıkartır.
Oha.
Evet arkadaşlar biz çok eğleniyoruz Muhittin abiyle birlikte. Ee, bu arada dokuzuncu seviyeyi bitirdik. Çok güzel. Yapıştır kanka, geliyor. Çat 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 çat. Gum. Hasan sen de elimi kırdın oğlum. <laughs> Sen bayağı kaslanmışsın kanka.
Onuncu seviye.
Evet arkadaşlar. onuncu seviyeye geçtik. Muhittin'le birlikte.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hazar imana geldi. <laughs>
Lan Süleyman amca gitsene.
Kaç.
Süleyman amca bak az kalsın ölüyordum bak Süleyman amca.
Ah Süleyman ah. Bu arada arkadaşlar biz çok eğleniyoruz. Sizin de bizimle eğlendiğinizi düşünüyoruz. Eğer ki siz de eğlendiğinizi bizimle birlikte bizimle birlikte eğlendiğinizi düşünüyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayalım.
Au! Baş,
Evet sizden güzel bir like bekliyoruz bu videoda. Kanka bak çok yakınlaşıyorsun bak. Cızırtır bak, kafanı cızırtır.
başarı zıplayarak.
Zıpla zıpla gum gum.
Bak. Bak zıplamamız lazım.
Çok doğru kanka, sen orayı iyi biliyorsun. Oo seviye onu çok kolay geçti. Muhittin. Oo.
Havaya kalktım, ölmem lazımdı.
Kanka bir koysaydı sana orada.
Hava, baba havaya kalk. Baba havaya kalktım. Bom, bom, bomba gelmedi.
Aa, ben, ben de gelecek diye bekledim ama gelmedi. Demek ki
Oyunun bug'ını buldum.
<laughs> oyunun bug'ını bulduk. Hazar'la birlikte oyunun bug'ını bulduk. Seviye on bir. Evet, seviye on birden devam ediyoruz. Kanka biz artık bundan sonra kolay mı geçeceğiz yoksa daha da mı zorlaşacak?
Bu ne? Bu ne?
Kanka burada bir sürü mayın var altında. Aa, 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 aa.
<laughs> Ba baba ben başka bir yere gideyim en iyisi.
Oo. Nereye gideceksin?
Ha, burada başka bir yer var, burada başka bir yer var değil mi?
Aa, gördüm sana başka bir yeri. Mike Tyson yumruğu attı resmen. Bak gene bak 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 gene bu var ya bu var ya bizim başımıza bela oldu ya bu tren.
Lan baba tren ta arkadan geliyor, sanki dünyanın en hızlı gibi gelecek.
Ha sanki hızlı tren mi?
Kanka. Çok güzel devam ediyorsun. Muhittin abiyle birlikte. Sakın ama sakın durduk yere ölmeyin.
Aynen.
Çöpe bir tekme. Gum. Muhittin. Of, ayağı kırıldı be.
Baba daha, daha yakın yoldan gittim. Baba, evet, bu normalde normalde oradan daha uzun gidecektim.
Kestirmeden mi gittin?
Ama kestirmeden gittim.
Kanka ben orayı var ya unutmayalım, tamam mı? Evet arkadaşlar, hayat kısada kestirme yolu bulduk. Siz de buradan bakıp kestirmeden gidebilirsiniz ve seviye on biri finito yaptık. Yapıştır kanka. Ama yavaş. Ama yavaş. <laughs> Parmaklarım kırıldı. Parmaklarım kırıldı. Evet bakalım seviye şimdi on ikiye geçtik. Kanka şu parmağım kırıl kırılmış gibi lan.
Baba bu işte bir iş var.
Geri geri geri. Of, tuzak kurulmuş kanka.
Ben topla geliyorum.
Sen futbolcu musun?
Baba
Ah, eğil eğil eğil. Eğil. Oh. Kanka aşağıya bak. Eğil. Eğil geldi. Oh. Oh çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
baba zıpladım iyi ki de.
Kanka heyecan yaptım la. O çok güzel ve sıyırdı be.
Allah!
Oh. <laughs> Araya aldılar seni. Lan Muhittin. <laughs>
Kafa, kafam patlayacaktı bu iyiydi.
Fake at geri gel. Fake at.
Aa!
Toto'ya fake attı. <laughs>
<laughs>
Evet yıldızımızı yine aldık.
Bu ne?
Güzel.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Burada bir şey var kanka. Burada bir şeyler var. Burada ne var acaba?
Aa baba koş, baba koş.
Ka ne kaçıyor muyuz? Koş koş koş. Eğil. Ha, çok güzel, çok aferin.
Baba, ben sana bir şey söyleyeceğim. Değilse bile ölüyor. Değilse bile.
O D S bile öldürüyor mu?
Evet.
Evet seviye on iki bu sef bu arada bitirmiş oluyoruz. Seviye on iki bitirdik. Çok güzel. Bir tane daha çak yapacağım ama kanka. Bak korkuyorum artık. Bak korkuyorum, bak yapmayacağım.
Tamam baba.
Oh, teşekkür ederim.
Neden?
Kanka kırıyor nerede arabasının elimi? Oh, gözümü de patlattım.
<laughs> Gözüne bir de bağladı.
<laughs> Bundan sonra sen artık kör oğlusun. <laughs>
<laughs>
Kör oğlu.
Şaka yapıyorum ya.
<laughs> E, herhalde şaka canım. <laughs> Oh my god.
Bak burada nasıl geçeceğiz? Değil mi?
Kanka orada ezile ezile geçtim. Allah'ım gerçekten gözümü patlattı. <laughs> <laughs>
Ben ne değişik bir adamsın. Baba gözünü patlattın mı senin?
Bir bak bakalım patlatmış mısın? Dedededim. Kanka bu arada muhittin var ya, bizden habersiz yürümeye çalışıyor.
Baba bu...
Bak dur. Dur. Bir, iki, üç. Koş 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 koş. Geçtik. Çok güzel.
Bak ilk kez böyle çıktı arkadaşlar.
Ya bu ayakkabı var ya, bizi bir koysa ezer. Çok güzel. Ayakkabı, birinci ayakkabıdan geçtik, bakalım başka ayakkabı var mı? Oh. Kanka bunlar sana geliyor.
Oha.
Zıpla, çok güzel.
Bir de iki tane. Oo.
Kanka burada ne yap biliyor musun? Eğil.
Bak burada kıyalı yok.
Tamam, burada eğil.
Bak, bak kıyalını koymuşlar.
Bir, iki, üç. Koş koş koş. Koş koş.
Kıya, kıyalını koymuşlar değil mi?
Hı hı. Azıcık eğil.
Baba ölüyorum.
Kanka dikkat. Buraya kadar çok iyi geldin. on üçüncü seviye. Çok güzel. Yıldızımızı da aldık. Oh. Ve on üçüncü seviyede bitiriyorum. Bak. Bir anlaşma yapalım.
<laughs> Ne?
Elimi kırmayacaksın.
Tamam.
İnsan gibi vuracaksın. Dur.
<laughs>
Oğlum bak. Seviniyoruz burada. Bak. <laughs> Elim yandı.
Elim yandı.
Benim de bak elim kırıldı. Burada videomuzu bitiriyoruz. Muhittin amcayla çok güzel bir serüven daha yaşadık. Bir dahaki videoda on dördüncü seviyeden devam edeceğiz. Biz çok eğlendik. Siz de eğlendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hep beraber dediğimiz gibi büyüyeceğiz. Büyüyeceğiz ve hep her videoda eğleneceğiz. Bu arada kanka kaç tane like istiyorsun?
Üç milyar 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 milyar.
Oğlum üç milyar üç milyar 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 dı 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 dı. Yandan yandan dıgıdık dıgıdık. Neydi o? Şakıdık şıkıdık yandan. <laughs> Neydi?
Sağdan soldan dı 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 dı.
Dan dıgıdık dıdıdık. Soldan sağdan dıdıdık.
Hayır, sağdan soldan dı dı dık dı dı dık çaprazlayayım dı dı dık dı dı dık dıkkı dıkkı bıkıdık dı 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 fıttık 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 kık
<laughs> Ne? Pırt. <laughs>
fıt.
Tamam tamam.
<laughs>
Tamam, düzgün bir like isteyelim, tamam mı? Arkadaşlardan.
On bin
Tamam. on bin like bekliyoruz. Hatta ben üzerine bir yüz bin daha koydum. yüz on bin like bekliyoruz.
Hayır, ben bir tane daha sıfır koydum.
yüz on bin. O zaman bir milyon yüz bin.
Bir tane. Bir tane daha. Bir tane daha, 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 bir tane.
Abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hazar devam etsin.
Tamam.
Görüşürüz.